Soruyorum zaten anne.
Şimdi Niloya da seninle birlikte gelecek. Hayır, Niloya seni yakalayacak. Yakalayacak Niloya seni, yakalayacak.
Kırmızı yanda şimdi duruyorum.
Evet, şimdi kırmızı yandı, duruyoruz.
Şimdi sarısın arabayı çalıştırdım.
Tamam, sarıda ne yapıyoruz?
Gidelim.
Sarı ışıkta ne yapıyoruz?
Sarısı kırmızı yanıyor. Sarı yanıyor, yeşil yanıyor.
Evet. Niloya trafik polisi olsun mu?
Ay, olur evet.
Tamam Asel Erva, şimdi durman gerekiyor.
Tamam.
Dur bakalım, kırmızı yandı.
Hayır, bu polis değil. Işıktan, kırmızıdan duruyorum. Bu polis değil. Bu
Tamam, kırmızı yandı o zaman, duralım. Sarı yanınca ne yapıyoruz?
arabayı çalıştırayım.
Evet, arabayı çalıştırdık şimdi.
Gidelim, gidelim.
Evet. Asel Erva çok hızlı. Ama sen yeşil yanmadan geçtin. Ceza alman gerekiyor. Yeşil yanmadan geçmiştin. Kırmızı da geçtin, o yüzden cezalısın.
Ay, güzel değil. Ben durdum bak.
Bakayım.
Çalıştırmıyorum ben.
Çalıştırmıyorsun. Tamam. O zaman şimdi Asel Erva, şimdi sarı ışık yandı. Hazırlanma zamanı.
Şimdi arabayı çalıştırıyorum arabayı. Kalmayı.
Evet ama yeşil yanmadan geçtin, yine cezalısın.
Ama yeşil, ışığı, yeşil yanan, kırmızı yanan düşmem gerekiyor. Zaten yine yıkılıyor bizi.
Kertenkele seni mi yakalıyor?
Evet.
İnanamıyorum, şu an burada kertenkeleler yok ki.
Ama bu bak şuradalar.
Öyle mi?
Evet, bunu tabii ki yıkılıyorlar.
Hmm, peki tamam.
Ama bizi böyle yakalayamazlar ki. Şimdi bak.
Ne oldu? Kırmızı ışık mı yandı?
Evet, kırmızı yandı, şimdi duruyorum ben de. E, kırmızı ışıktan dururum.
Evet. Tamam, sarı yandı. Hazırlan. Evet, yeşil yandı. Gidebilirsin.
Şimdi yine kırmızı yandı.
<gasps> Ne kadar çok kırmızı ışık yanıyormuş.
Evet, bu yanın çok ciğerleri var.
Evet. Asel Erva durdu. Sarı ışık yandı. Ne yapıyoruz?
Biz dur, dokuz ışık duruyoruz.
Evet ve şimdi yeşil yandı.
Gidelim.
Gidelim. Oley. Neden durdun?
Lütfen bak burada Kırmızı ışık yandı.
Kırmızı ışık yandı. Bak, gökyüzünde bir tane uçak var, gidiyor.
Evet.
Ona bay bay diyelim mi?
Bye bye.
Görüşürüz.
Uçak yine der, tamam mı?
Yine gelsin uçak.
Kocaman koymuyor.
Kocaman.
Çok büyük. Şimdi sarı yanları bir de bakalım.
Evet.
Ay geldi.
Hemen o zaman gidelim.
Kızım.
Asel Erva'nın scooter'ı ne kadar da hızlıymış. Yakalayacağım onu. Hemen Asel Erva'yı yakalayacağım. Aa, hadi sen kaçmalısın ama. Koş bakalım Niloya. Koş Niloya, koş koş. Asel Erva'yı yakalamamız gerekiyor. Aa, inanamıyorum. Yakalayamadım. İnanamıyorum. Asel Erva'yı yakalayacağım. Yakalayacağım Asel Erva'yı. Yakalayacağız onu. Önüne çıkalım mı? İnanamıyorum. Kaza oldu. Can acıdı mı anneciğim? O zaman devam edecek misin oyuna?
Evet, biraz daha yıkasın.
Biraz kirlendi ama yıkarız sonra, tamam. Düt dü düt düt dü.
Hadi yakalayamam.
Yakalayacağım. Hayır, yakalayacağım ama birazcık daha yavaş olmalısın. Çok hızlısın. Seni yakalayamıyorum. Çok hızlısın. Çok hızlısın. Seni yakalayamıyorum.
Bırak ya benim.
İnanamıyorum. Seni yakalayamıyorum.
Ya ben de bilmişim. Bakalım daha hızlı.
Hayır, benim scooter'ım daha hızlı.
Ay yerim daha dört. Vereyim mi kurma?
Tabii, göster. Hmm, inanamıyorum. Ervoş'u yakalayamadık. Yakalayayım mı şimdi seni? Seni şimdi yakalayayım mı?
Evet.
Hadi bakalım. Bir, iki, üç. Yarış başlasın. <laughs> Deret. Hayır. Aa, inanamıyorum. Scooter'ını bıraktı. Asel Erva bıraktı scooter'ını. Koşuyor. Seni yakalamak istiyoruz ama.
İki, başlasın.
Başla. Yarış başladı. Yarış başladı anneciğim. Başladı yarış. Yarış başladı anneciğim. Başladı yarış anneciğim.
Ama yılanla yakalasın.
Tamam, Niloya Ervoş'u yakalasın. Asel Erva'yı yakalıyorum.
Yakalayamıyorum.
Hay, yakalayacağım Asel Erva'yı.
Ya dur bakalım. Sen bakalım. Adamı mı desin idare konuşuyor galiba. Burası ne bu Niloya?
Neresi ne? Nedir? Hangisi?
Çiçek mi bu?
Evet, o bir çiçek. Benim elbisem çiçekli.
Ama o zaman Yarışı başlayalım mı, olur mu?
Olur, başlayalım. Hadi koş bakalım.
Ben bir iki zaman bir, iki, dört başlasın.
Başlasın, koş. Başlıyoruz. Asel Erva'yı yakalıyorum.
Ama benim buram daha da.
Hayır, biz daha hızlıyız. Seni yakalayacağım.
Gideceğim. Yani
Ne kadar da hızlısın anneciğim.
ben çukuruna bak. Ben çukuruna bak.
Evet. Evet.
Çok sürüyorum. Çukurumda nasıl gidiyorum?
Çok hızlısın.
Boyutlar vardı.
Bulutlar mavi mi? Bakalım.
Bak.
Evet, ne kadar güzel anneciğim.
Oo, bu çok anne.
Evet anneciğim.
Bak.
Masmavi bulutlar.
Evet.
Seni yakalayacağım. Seni yakalamak istiyorum. Seni yakalayacağım Asel Erva. İnanamıyorum. Asel Erva'yı hiç yakalayamıyorum.
Sen şimdi beraber sürelim mi o zaman?
Ne yapacağım? Olur, beraber sürelim.
Gel bakalım.
Teşekkür ederim.
Şöyle bindirelim. Hadi sürelim.
Çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum.
Çık. Şimdi sen burada otur. Şöyle. Ay oturamadım. Mutlu olmadım, mutlu olmadım.
Mutlu olmadı mı? Neden?
Yüzü bak, bu sular akıyor.
Bakayım. Sular akıyor. İnanamıyorum.
Niloya ağlama. Ben seni bindirelim. Hadi bu konuşsun.
Tamam, konuşsun.
Bunu
Çok teşekkür ederim Asel Erva.
sen yere düştüğün için ağlıyorsun değil mi? Bu şöyle. Dedi. Anne bu neden ağlıyor? Ağlıyor.
Neden ağlıyorsun Niloya? Ağlama lütfen. Düşünce kirlenmiş biraz. Bence onun için ağlıyor.
Tamam. Anne Nilo'nun uykusu geldi. Ben uyukuyum.
Öyle mi?
E, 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 e.
Tamam. Uyudu mu? Tamam, ben onu yatağına götüreyim. Bay bay.
Bye bye.